Hepinize merhaba çocuklar. Fene ve Melek Hoca'ya doyamayanlara selam olsun. Ee, size haftalık deneyler yapacağım ve deneyleri sizler de kendi evlerinizde deneyerek e, deney sonuçlarını benimle paylaşabilirsiniz. Bu e, günkü deneyimizin adı, çok merak edeceksiniz sonucunu, zıplayan para deneyi. Evet çocuklar, para nerede, bunun neresinde dediğinizi duyar gibiyim. Para tabii ki elimde. Şimdi daha öncesinde benim soğutmuş olduğum bir şişeyi siz de aynı şekilde buzdolabının buzluk kısmına ne yap- ne yapabilirsiniz? Soğutabilirsiniz. Soğuttuktan sonra çocuklar, boş bir şekilde soğuttuktan sonra ne yapıyorsunuz? Ee, hafifçene, hafifçene çocuklar, sizler, sizler paranızı ıslatıyorsunuz. Param, paramızı yerde bulmadık tabi. Ne yapacağız? Islatacağız. Ne olur ne olmaz. Şimdi çocuklar paramızı tam tepesine gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve gözlemleri yapıyoruz. Bakın ne oldu? Zıpladı. Bir zıplama. İki zıplama. Ve üç zıplama. Ne demiş atası, atalarımız? Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüsünde hop ne olurmuş? Sizler de yaptığım deneyin aynısını evde yapabilirsiniz. Sonuçlarını benimle paylaşabilirsiniz. Ve neden bu para zıpladı bu şekilde bana dönütler verebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Deney sonuçlarınızı ve deneylerinizi bekliyorum.